Biz dün kazanmak istedik. Pascal'ın da gözyaşları kazanmak içindi. Ama o gözyaşları dün aktıysa bugün bu takım dokunulmazlığı almalı.
Herkes bilincinde ve farkındadır herhalde.
Öyle olmak zorunda. Çünkü herkes topun ağzında.
Burada hayat çok zor. Burada yemek yok. Burada ödül var. İntikam var.
Herkes tutturmuş Birleşme Partisi şöyle giyineceğim, böyle giyineceğim. Arkadaş, Birleşme Partisi sadece bir gece, daha önünde Survivor'da 1,5-2 ay var. Aç gözlerini.
Survivor All Star'ın birleşme haftasında dokunulmazlık oyunu. Açıyorum. Açtım.
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8.